Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA Ultimate Team kar- videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda yine Fut Champions ve Division Rivals ödüllerimizi alacağız. Yine Gold üç bitirebildik. İki oyuncu seçimimiz, sonrasında da paketlerimiz olacak. Şimdi hemen ilk önce oyuncu seçimlerimize geçiyoruz. Bu sefer haftanın takımı bence epey iyi geldi. Davies, Dembele, Soucek, Çağlar, iyi oyuncular var. Aubameyang var, Kimmich var. Kesin bu sefer de kötü oyuncu seçeceğiz bu yüzden ama paketlerden umutluyum. İlk oyuncu seçimimiz ve Çağlar Norveç attığı gol sonrası geldi. Maalesef yetmiş bir hızlanma vermişler. En azından o da yetmiş sekiz olsaydı kullanılırdı ama böyle çok zorlar gibi. Ama olsun, güzel. seksen beşlik kart iyidir ve Burak Yılmaz. İki tane Türk, ikisini de seçtik. Güzel, yetmiş beş, seksen beş ve seksen iki idare eder. Zaten bir Türk kadrosu kurup hafta sonu yine öyle oynama düşüncem vardı. Sağ olsun iyi hemen alt kur der gibi verdi. Bugün paketlerimizden epey umutluyum. Bugün güzel şeyler açacağız. Ya FUT Birthday ya da ikon çıkaracağız bu sefer, inanıyorum. İki kötü paket vardı, onları ben önden açtım. Ee, ilk önce mega paketlerimizi açalım. Hadi bu hafta bir etkinlik oyuncusu FUT Birthday ya da ikon yüksek çıkaracağız. Walkout çıkaracağız. Hadi bakalım gelsin ilk paketimiz. Ve walkout söylemiştim. Yani kesin bir şey çıkaracağız dedim. Daha ilk paketten geldi. Bu neresi? Bu ülkenin ortasında bir yıldız vardı sanki. Yani bir eksiklik var gibi herhalde. Bir tek ben şaşırmadım. Costa Rica olması lazım. Böyle miydi bunların bayrağı? Ve yanında da Mahrez ve ikisi de satılabilir. Çok güzel. Bu arada Navas'ın bayrağı... Ha, burada evet yıldız var. Şimdi geldi. Demin yoktu, şaşırdım. Burası neresi diyorum. Güzel. seksen yedi, seksen beş, seksen üç. Demiştim arkadaşlar, walkout çıkaracağız bu hafta, paketlerimiz iyi olacak demiştim ve şimdilik de o yolda ilerliyoruz. Paraguay. M L S, M L S bunlar işe yaramaz. Güzel. İlk paketimiz seksen yedi, seksen beş, seksen üç açtık. Böyle devam edeceğiz. Bu hafta bol bol walkout. Etkinlik oyuncusu da çıkaracağız, inanıyorum ben. üç nadir oyuncu paketimiz var. Güzel gelecek. Bir ikon çıkarsak efsane olur ama hadi bakalım. Yine walkout gelir mi? Gelmedi. Board geldi. Olsun, board da iyidir. Hırvatistan defansif orta saha Brozovic seksen dört. Bu satılamaz olan paketti galiba. Yo, bu da satılabilir. Güzel bir satılabilir daha. O da seksen dört çıktı. Ee, pozisyon değişikliğinde para eden bir şey yok galiba. Gölge çıktı. Güzel. Fazla gereksiz forma falan çıkmadı. Bu paket bence güzel oldu genel itibariyle.
Başka mega paketimiz var mı? Yok. üç nadir oyuncu paketi, iki nadir altın gümüş oyuncu paketi. İkisi de satılamaz. Bunların da birinden bir walkout açacağız bence. Yine bir walkout'umuz, iyi bir kartımız gelecek. Olmadı. Bu sefer board da yok. Ne geliyor? seksen iki olsun bari. Haller seksen bir idare eder. Bakalım. Adı neydi bunun? Yusuf Erdoğan. Trabzonspor'dan geldi. Fransa Ligi'nden Doku. En sol sağdaki M L S. Tamam. Bu sefer çok bir şey çıkmadı. Tamam. Şimdi diğer nadir altın gümüş oyuncu paketimiz. Hadi ye, yine bir walkout ya da yine bir etkinlik oyuncusu. Bir şey gelecek bu sefer. Bir walkout'umuz var mı? Olmadı. Şampiyonlar Ligi board geliyor. Almanya sol orta saha Gosens. Tamam, yanında bir board daha olabilir en azından. Bir seksen üç seksen dört bir şeyler güzel olur. Maalesef yok. Saliba sanki bu geçen sefer videolar çıkan oyuncu. Güzel, en azından lig olarak iyi geliyor. West Bromwich oyuncusu da geldi. Keşke satılabilir olsaydı. Aa yok, bu ucuz olanmış. Tamam, çok da önemli değil. Şimdi sırada üç tane nadir oyuncu paketimiz var. Birisi satılabilir. Bunlardan hadi iki walkout hedef ya da bir etkinlik oyuncusu. Bir FUT Birthday çıkarsak satılabilirden süper olacak. Hadi walkout ve walkout'umuz geliyor. Satılabilirdir umarım. Almanya, stoper, Dortmund, Hummels. Hummels ya da. Güzel, seksen altı. Dedim bugün walkout'larımız gelecek böyle, inanıyorum. Daha yükseğini de çıkarmamız lazım ama. iki walkout birden bir pakette, yanında da bir tane board. üç tane Manchester United oyuncusu yan yana. Başka dört, bu kadar fazla Manchester United niye çıktı? bir, iki, üç orada beş tane Manchester United oyuncusu tek pakette. İkisi sağ orta saha, biri sol, iki sol bek, bir M D O. iki tane de walkout aynı anda çıkardık. Evet, şöyle bir paketin ekran resmini alayım demiştim. Herhalde çok sık <laughs> rastlanan bir şey değildir. Bir kulüpten beş oyuncu çıkardık. Güzel, iki tane de walkout çıkardık. Satılabilir paketimiz bu değilmiş. Satılabilir paketten şöyle bir FUT Birthday Mendy gelse mükemmel ötesi olur. Hadi bu satılabilir olmasın. İnşallah bu satılabilir değildir. En kötü paketimiz satılabilir olmasın. Diğer nadir oyuncu paketimizden de bir walkout açacağız. En az bir tane inanıyorum. Of, seksen beş Alberto maalesef kulüpteki de satılamaz. Güzel, yine seksen beş seksen üç iki tane board çıkardık. Bir umut satılabilir olabilir mi? Yok. iki tane seksen ikimiz var. Güzel açtık bence genel olarak. İdare eder diyebiliriz.
Hızlı sat yapmayayım dedim çünkü oyuncu seçimleri olduğu için boşa gitmesinler dedim. Boşa gittiler bir nevi. Pek bir şey fark etmedi ama olsun. Bir oyuncu seçim videosu da gelecek. Şimdilik bir tane öylesine yaptık. Evet, şimdi son paketimiz satılabilir nadir oyuncu paketimiz. Buradan da etkinlik kartı FUT Birthday'imiz gelsin. Gelecek, inanıyorum, yüksek gelecek. Walkout'umuz var bence. Tüh, olmadı. Epey de umutluydum. Sadece board geliyor. G'ye, İdris'e G'ye. seksen dört. Olsun, kötü sayılmaz bence. İdare eder. Çünkü genel olarak iyi bir paket açılımı gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Keylor Navas otuz sekiz binmiş zaten. Bu hafta da galiba <laughs> başlık yine yüz bin kar. Mahrez yirmi binmiş. Güzel. Başka ne vardı? Ee, G'ye Brozovic. G'ye on bin. Brozovic de on bin. Güzel. yirmi bin burası. Ee, Mahrez de yirmi bin. kırk bin. otuz sekiz buraya yetmiş sekiz. Bununla direkt düz seksen diyelim. Diğer çıkanlarla da çok rahat bir şekilde tamamladık bence. Epey yüksek oldu yani. Yine şanslıyız. Bu hafta da şanslıyız. Bu hafta hiç inform çıkaramadık ama. O biraz kötü oldu. En azından inform bekliyordum ben paketlerde. Ama olsun. Bunlar dışında da iki tane de walkout çıkardık. Ee, Hummels ve kimde? Henderson geldi Liverpool'dan. Bence gayet iyi bir paket açılımı gerçekleştirdik. Sol beki en son Mendy'yi de oyuncu seçimi için sattım. Oyuncu seçimi videomuz da büyük ihtimalle yarın gelecek. Şöyle bir tekrar bakalım neler aldık. Bu son paketimiz. En yeniyi yüksekten düşüğe yapamıyormuşuz. Olsun. Luis Alberto çıkardık. İki walkout'umuz burada var. Boardlarımız yine epey var. beş tane United oyuncusunu tek paketten çıkarmıştık. Üçü burada, ikisi burada. Güzel. Bence iyi bir paket açılımı oldu diyebiliriz. Gümüş kartlardan da işe yararlar geldi. Başka bunlar nadir olmayanlar. Oyuncu seçimlerinden de Çağlar ve Burak Yılmaz milli maçta bize büyük faydası olan iki oyuncumuzu çıkarabildik. Yanında Burak, ikisi de güzel geldi. Tabii şimdi onlar mı gelseydi yoksa daha yüksekler mi gelseydi derseniz bence daha yüksekler daha güzel olabilirdi. Şöyle bakalım belki ee, Haftanın takımı paketi var. Ondan yapabiliriz. seksen iki seksen üçler varsa iki tane yapabiliyorsak iki tane ondan yapacağım. Çünkü bu hafta hiç inform çıkaramadık. Yani normalde paketlerimiz daha iyi olurdu biliyorsunuz. Epey inform çıkarıyorduk. Bir hafta, bir haftada altı tane inform çıkardığımız olmuştu yani. seksen üç istiyor. Kaç seksen üçümüz var? iki, beş altta yedi. Burada sekiz, dokuz, on, on bir. Bir tanesi çıkıyor. Luis Alberto iki tane var. Bir de iki tane Suarez'im olması lazım. Onların birer tanesini galiba harcasam çok büyük bir eksiklik olmaz. Evet, şimdi iki tane de haftanın takımı yapalım. Hemen ardından da artık videomuzu bitireceğiz. Ve son iki paketimiz haftanın oyuncusu paketi. Bu hafta hiç çıkaramadık. Bari kendimiz yapalım dedim. Yarın da, e, seksen bir artı oyuncu yükseltme videosu gelecek. Bu arada walkout ilki seksen dört üstü Rus sağ bek seksen dörtlük Mario Fernandes galiba. Evet, güzel. seksen dörtlük inform iyidir. İkon kadro kurma görevi ya da daha iyi kadro kurma görevleri gelirse her türlü iş yapar. İlki seksen dört. Buradan da bir seksen dört Davies ya da seksen beş Dembele gelse mükemmel olur. Gelir mi? Gelmez. seksen iki Burak gelecek bence. Yo, Amerika. McKennie mi? Yok. Kim var bu hafta Amerika'dan hiç bilmiyorum. yetmiş sekiz Letget ya da Yetget diye okunuyordur büyük ihtimalle. yetmiş sekizlik inform mu olur ya? yetmiş sekiz Yetget çıktı. Tamam olsun, en azından iki taneden biri walkout oldu. Bence güzel bir video oldu. Şansımız yanımda, yanımızdaydı. Umarım siz de izlerken zevk almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.